Evet arkadaşlar, okul kitabımızdan bazı soruları çözeceğim size şimdi. Ödev olarak göndermiştim biliyorsunuz ödevinizde. İlk soruyla başlayalım. Eşdeğer direnç sorusu. Biliyorsunuz burada R ve R birbirine paralel bağlı. Paralel bağlı ve dirençler birbirine eşit olduğu için eşdeğer direncim R bölü 2. Yan tarafta seri olarak bağlı bir R'miz var. Dolayısıyla R bölü 2 artı R. Bu da arkadaşlar 3R bölü 2 yapacaktır. Burası 3R bölü 2. Buraya geldim. İkisi birbiriyle seri bağlı 2R. 2R ile R paralel bağlı. O zaman 1 bölü R eşittir 1 bölü 2R artı 1 bölü R. 2 ile genişletiyorum. 2, bir daha 3 bölü 2. 1 bölü R eşittir 3 bölü 2R. Ters çevirdiğimizde R eşimiz 2R bölü 3. Dolayısıyla 3R bölü 2'yi 2R bölü 3'e böleceğim. Ters çevirip çarpıyorum tabii ki arkadaşlar. Bu durumda 9 bölü 4. Evet, yine ikinci sorudan devam edelim arkadaşlar. Özdeş lambalarla kurulu diyor. Özdeş dediği için dirençleri birbirine eşit demek oluyor bu. Ana kol akımları birbirine eşitmiş. Üreteçlerin EMK'larını yani gerilimlerini istiyor bizden. Tabii ki eşdeğer direnç hesabına gideceğiz. Burası seri olduğu için 2R. Burası paralel bağlı. 2R ile R birbirine paralel bağlı arkadaşlar. O zaman 1 bölü 2R artı 1 bölü R eşittir 1 bölü R eş diyorum. Buradan matematiksel işlemleri geçiyorum. Biraz önce aynısını yapmıştım arkadaşlar. 1 bölü R eş 3 bölü 2R. R eşimiz buradan arkadaşlar 2R bölü 3'tür. Yanında bir tane de seri olduğu için 3, 5R bölü 3'tür buranın eşdeğer direnci. Burası ise R bölü 2, R, 2R, yarım da burada var. 5R bölü 2 yani 2,5R oldu buranın eşdeğer direnci. Şimdi gerilim eşittir akım çarpı dirençti Ohm yasasında. Bakın ki buradaki akımlar birbirine eşitmiş. Akımlar birbirine eşit olduğunda gerilim ve direnç birbiriyle doğru orantılı. O zaman buranın gerilimine direkt 5V bölü 3 derken buraya da 5V bölü 2 diyebiliriz. Orantılıyorum. 5V bölü 3 bölü 5V bölü 2 diyeceğim. Onu da ters çevirip çarpıyorum şu şekilde. 5V'ler gidiyor. 2 bölü 3.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Şuradan devam edelim. İkisi birbiriyle paralel bağlı. 6 ve 3, 1 bölü 6 artı 1 bölü 3 şeklinde topladığımızda arkadaşlar buranın eşdeğer direnci 2 ohm çıkacaktır. Yan tarafta da 3 ohm seri olarak bağlı olduğu için burada toplamda eşdeğer direncimiz arkadaşlar 5 ohm'dur. Şekildeki devrede direnci 6 ohm olan lambadan 2 dakikada 240 kulomb yük geçiyormuş. Yani buradan ben akım bulabilirim arkadaşlar. Bakın akım dediğimiz şey birim zamanda geçen yük miktarıydı. 240 kulomluk yük geçiyormuş. Zaman bizim için önemli. Tabii burada saniyeye çevirmem lazım arkadaşlar. 2 dakika kaç saniyedir? 1 dakika 60 olduğuna göre 120 saniyedir. 240 bölü 120, bu da 2 amper yapacaktır. Kimin üzerinden? 6 ohmluk üzerinden 2 amper geçiyormuş. Buradan 2 amper geçiyorsa biliyorsunuz ki burasının gerilimi 10, 6 kere 2 12 volt yapar. Buranın da 12 volt olması için buradan 4 volt, 4 amper geçer. 2 amper buradan, 4 amper buradan, ana koldan o zaman toplamda 6 amper geçer. En son V eşittir I çarpı R Ohm yasasını yazdığımda arkadaşlar gerilimi bulmaya çalışıyorum. Ana kol akımımı 6 amper buldum. Eşdeğer direncimizi 5 buldum. 6 kere 5 30 volt olacaktır EMK'mız. Evet, şuradan arkadaşlar. Evet, bir güç sorusu var. Güce bakalım şimdi. Gücümüz neydi hatırlayalım. P eşittir V çarpı I'ydi arkadaşlar. Veya I kare çarpı R idi. Bakacağız burada ne olduğuna. Dirençlerin, şekildeki devrede 6 ohmluk dirençlerin birinden dakikada 60 kulomluk yük geçiyormuş. Dakika demek yani 1 dakika demek arkadaşlar 60 saniye. 1 dakika 60 saniye olduğuna göre akım da birim zamanda geçen yük miktarı. Yükümüz 60'mış. Zamanımız 60 saniye yani 1 amper. Şuradan 1 amper geçiyor arkadaşlar. Buradan da 1 amper geçiyor. Buradan da 1 amper geçiyor. O zaman toplamda buradan 3 amper geçer. Yani ana kol akımımız 3. Yani akımı buldum bile aslında arkadaşlar. Şurası 3. Bir de eşdeğer direnci bulursam şuradan bulabilirim. Bakın bu formül daha çok işime yarayacak. I kare çarpı R'den yapabilirim. I kareyi nereden buldum? V gördüğüm yere I çarpı R yazdım. Şimdi akımımız kaç buldum arkadaşlar? 3 bulmuştum. 3'ün karesi 9 çarpı eşdeğer dirence bakıyorum. 6. Dirençlerden bir tanesini alıp direnç sayısına böldüm. Eşdeğer direncim 2. Yan tarafta seri bağlı 3'ümüz var. O zaman eşdeğer direncimiz arkadaşlar 5 oldu. Devrenin komple gücünü bulacağım önce. 9 çarpı 5 45 watt'tır arkadaşlar. Ama benden 3 ohmluk direncin gücünü istemiş arkadaşlar. Bunun gücü de P eşittir I kare çarpı i'nin karesini aldım 9. Direncimiz 3. 9 kere 3 27. Komple deseydi 45 watt.
Evet, şurada bir akım paylaştırma var. Hemen onu yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın değerlerini vermiş dirençlerimin. Evet, gerilimini vermiş. R2, R3 dirençleri üzerinden geçen akım şiddetlerini istiyor benden. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Önce eşdeğer direnci bulalım ki devrenin akımını bulalım. Şu I1 akımını bulalım önce. 6 ve 3 paralel bağlı. Dolayısıyla buranın eşdeğer direnci 2'dir. Yan tarafta 4 ohmluk direnç seri bağlı. O zaman toplamda eşdeğer direncimiz 4 artı 2'den 6 ohm'dur. V eşittir I çarpı R. Ohm yasasını yazıyorum. 36 eşittir I çarpı eşdeğerim 6. I akımımız buradan 6 amper. Demek ki şuradan 6 amper geliyor. Bu 6 amperi kendi aralarında paylaştıracağım arkadaşlar. Bakın buradan 2 amperini geçirsem 6 kere 2 12. Buranın da 12 volt olması lazım. Toplam 6 amperde. 2'yi buradan geçirirsem 4 amper buraya kaldı. Hemen sağlamasını yapıyorum. 4 kere 3. 12 volt da burası. Demek ki I2'miz 4 amper, I3'ümüz 2 amper. 4'e 2, evet şöyle. Evet arkadaşlar bakın. Şurada bir manyetizma sorumuz var. Ona bakalım. X, Y mıknatısları şekildeki gibi aralarındaki uzaklık D olacak şekilde konunca iplerdeki gerilme kuvvetleri oluşuyor. Şimdi iplerdeki gerilme kuvvetleri oluşuyorsa demek ki bunlar birbirini çekiyor. İtseler de ipler gevşeyeceği için gerilme kuvveti olmazdı. LM kutupları zıt işaretlidir demiş. Birbirlerini çekebilmesi için evet tabii ki zıt olmalıdır. N olsun, S olsun. O zaman burası S, burası N. K, P kutupları aynıdır demiş. K ile P, hayır onlar da zıt oldu. Aradaki D uzaklığı artarsa o zaman birbirlerini çekmeleri azalır. Çekme kuvveti azalır uzaklaşınca. İp gerilmeleri de ne olacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Ne kadar çok çekersek ipler o kadar gerilir. Ama az çekersek daha az gerilir. Burası yanlış olmuş olur. Evet, bakın şurada güzel bir lamba sorumuz var. Ona bakalım hemen. Önce şuraya bakalım. Özdeş ampullerle oluşturulan şeklindeki elektrik devrede KLM ampulleri için evet parlaklıklarını istiyor. Arkadaşlar çok güzel. Bakın zaten gerilimlerini vermiş. Tek başına duruyor. V gerilim alır. Burası iki tane seri bağlı yarı yarıya paylaşacağı için VV. Paralel bağlı da isterse 1000 tane bağlı direkt gerilimi alır demiştik. Hepsinin gerilimi V kadar olduğuna göre parlaklıkları eşittir.
Buraya geliyorum. Bu devrede de arkadaşlar bakın hangi lambalar ışık verir demiş bize. Bakın ampermetre bir devreye seri bağlanmalıydı. Sen burada bu devreye bunu paralel bağlarsan şuradaki ampulü kısa devre yaparsın. Niye dirençsiz yoldan gitmek yerine direncin üstünden gitsin ki? Aynı şekilde arkadaşlar burada da yine M lambası kısa devre olacaktır. O zaman yanan lambalarımız K, L, evet bu kadar. Bakın K ve L lambaları yanıyor. Güzel bir soruymuş. Evet bakın şurada akım dağıtalım biraz. Evet, diyor ki ana koldan 15 amper akım geçiyor. Evet, şuradan 15 amper akım geçiyormuş arkadaşlar bakın. Buna göre değerleri istemiş bizden. Şimdi şöyle düşünelim. Şuranın eşdeğer direncini bulayım. Sonra buranın eşdeğer direncini bulayım ki buralardan geçecek olan akımlara bakacağım arkadaşlar. 15 ve 10'u bir hesaplayayım paralel. 1 bölü 15 artı 1 bölü 10 eşittir 1 bölü R eş. Şurayı 3 ile burayı 2 ile genişletiyorum. 5 bölü 30 eşittir 1 bölü R eş. R eşimiz buradan 30 bölü 5'ten 6 ohm. Şurası 6 ohm. 4 de burası. Yani aslında şöyle oluyor. 6, 4 de burası. Yukarısı 10 ohm. Aşağısı arkadaşlar 16 artı 4'ten 20 ohm. Yani buradan geçecek akımlar o zaman şu 15'i paylaştıracağım. Demek ki buradan 10 amper geçecek. Buradan 5 amper geçecek. Evet şuradan 10 amper, buradan 5 amper. Bu 5 amper direkt buradan da geçecek. Çünkü seri bağlı. Gidecek başka yeri yok. O zaman 16 ohmluk direncimizin gerilimi V eşittir I çarpı R'yi yazdığımda akımımız 5, direncimiz 16. Burası 80 volt yaptı arkadaşlar. Bakın burası 80 volt. 10 amperimiz geldi. Burada yine kendi aralarında paylaşacaklar arkadaşlar. Öyle bir paylaştıracağım ki burada paylaştırdığımda arkadaşlar gerilimlerinin birbirine eşit olması lazım. Mesela bunlar nasıl eşitlenirler? Atıyorum buraya 2 amper versem 2 kere 15 30. Buraya kaç vermem gerekir? 3. Toplamları ne yaptı? 5 yaptı. 10 olabilmesi. O zaman buraya 4 versem, şuraya 6 versem. Bakın 4 buraya, 6 buraya versem 6 çarpı 10 60, 4 çarpı 15 60. Evet demek ki bu ampermetrede 4 amper gösterecektir.
Evet, şuraya bakalım tekrar arkadaşlar. Tam yazılı sorusu bunlar bu arada. İç direnci önemsiz üreteçlerle kurulan elektrik devresinde ampermetre ve voltmetrede okunan değerler sırasıyla 5 ve 18 voltmuş. Buradan 5 amper geçiyormuş. Şurası 18 voltsa demek ki hemen şunu söylüyorduk burada, hatırlayın. 6 kere 3 18 olması için buradan 3 amper geçiyor. Buradan 3 amper geçiyorsa o zaman buraya 2 amper kaldı arkadaşlar. Buna göre X direnci kaç ohm'dur demiş bize. Bakın. Şimdi burası 18 ohm, 2 amper, o zaman 36 volttur buranın gerilimi. Bunlar birbirine paralel olduğuna göre toplamda burası da 36 volt olmalı. 18 voltu buradaysa buraya da 18 volt kalmalı ki toplamları 36 yapsın. Şimdi üzerinden geçen akım belli, 3 amper. Şimdi ben 3 amperle kaçı çarpayım ki burası 18 volt olsun. Yine aynı şey oluyor o zaman bakın arkadaşlar. Demek ki burası da 6 olmuş. Evet, bakın burada bir grafik vermiş bize. Gerilim akım grafiği. V bölü I grafiği. Şimdi bu bize neyi verir acaba, ona bakalım. Tabii ki direnç verecektir arkadaşlar. Bakın V içler dışlar yaptığımda V eşittir I çarpı R. Gerilimi akıma böldüğünde, K'nın gerilimini akımına böldüğünde 24 bölü 4'ten burası 6 ohm. 6 kere 4 24. 24 bölü 8 demiş. O zaman burası 3 ohm. 8 kere 3 24. 24 bölü 12 demiş. Demek ki burası da 2 ohm. Ve diyor ki K ile L birbirine paralel. K ile L birbirine paralel bağlanıyormuş arkadaşlar. Şöyle kırmızıyla yapalım. K ile L, K ile L 6 ve 3 birbirine paralel. M bunlara seri bağlanıyor. M bunlara seri bağlanıyor. M'nin de direnci 2. Evet. Bağlanıp uçları arasına 18 voltluk bir pil bağlanıyor arkadaşlar. L'den geçen akımı istemiş bize. Burada K, L, M idi. Evet, şuradaki akım isteniyor. 6 ile 3'ün eşdeğer direnci 2 idi. Defalarca bulduk. 2 de yan tarafta var. Eşdeğer direncimiz 4. V eşittir I çarpı R'yi yazdığımda arkadaşlar bakın. 18 eşittir I çarpı R. I akımımız çarpı direnç. Direncimiz ne kadar? Toplam direncimiz dedik. Şöyle, şuraya, şöyle. Veya buradan gitmeyelim. Bakalım daha kısa bir yoldan gidelim. Şöyle gidelim. Arkadaşlar buranın eşdeğer direncine 4 dedik. Buranın eşdeğer direnci yani tek başına zaten 2. Şimdi burası 2 olduğuna göre arkadaşlar 18 voltu kendi aralarında paylaşacaklar. Birisi diğerinin 2 katını alacak. Çünkü buranın direnci buranın direncinin 2 katı. Yani 6 volt buraya verirsem kaç volt buraya kalmış oluyor? 12 volt da bunların olacak. Şimdi o zaman buranın geriliminin 12 volt olabilmesi için Demek ki buradan 4 amper geçmelidir. Buradan da 2 amper geçmelidir. Bizden ne istiyordu? L'nin üzerinden geçen akımı istiyordu. Demek ki L'nin üzerinden 4 amper geçiyor. Bazen gerilim paylaştırmak avantajdır. Bazen akım paylaştırmak avantajdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan devam ediyorum. İç direnci önemsiz özdeş üreteç ve özdeş dirençlerle şekildeki devre kuruluyor. K üreticinin gücünün L üreticinin gücüne, direncinin gücüne demiş arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle düşünelim. Şimdi bu devrede bir akım dolaşsın. Şuradan devam edelim. I diyelim. I diyelim. O zaman demek ki buradan 2I. O zaman demek ki buradan da 2I akım geçecek. Ama her birinden I akım geçecek. Pekala. <clears throat> Devrenin gerilimine bakalım arkadaşlar. Burası V idi. Bunlardan bir tanesini aldım V. Toplamda 2V kadar gerilimim var. Şimdi bu 2V kadarlık gerilimi de kendi aralarında şöyle paylaşacaklar arkadaşlar. Bunlara gerilimlerini paylaştırmam lazım. Ki gerilim üzerinden ilerleyeceğim. Gerilimlerine baktığımızda şimdi arkadaşlar burası R tek başına. Burada ise R bölü 2 var. Çünkü burası paralel R bölü 2. Yani buraya ben V üssü verirsem bu direnç bunun iki katı olduğu için bu 2V üssü kadar gerilim alacak. Ve toplamları 3V üssü. Bu 3V üssü neye eşit? Devrenin gerilimine, toplam gerilimi. Demek ki V üssümüz 2V bölü 3'tür. Kime ben V üssü vermiştim arkadaşlar? Şuraya. Demek ki bu adamların gerilimi 2V bölü 3. Bunlara ne verdim? 2 katını. Yani 4V bölü 3. 4V bölü 3. Şöyle. Evet. Şimdi yapıyorum. Bakın teker teker. Önce L'nin gücüne bakıyorum. Güç dediğimiz şey V çarpı I'di. L'nin gücü gerilimimiz ne kadar? 2V bölü 3. Akım ne kadar? I kadar. Sonra K'ya bakıyorum arkadaşlar. K'nın gerilimi ne kadar? V kadar. Akımı ne kadar? I kadar. Bunları orantılıyorum şimdi. K'nın gücünün L direncinin gücüne oranı. Yani 1 bölü 2 bölü 3. O da ters çevrileceği için 3 bölü 2. Evet, enerji hesabı yapalım bir tane. Biliyorsunuz ki enerjimiz V çarpı I çarpı T'ydi. İç direnci önemsiz üreteçlerle şekildeki devre kuruluyor. Buna göre direnci 6 ohm.
Olan iletkenin birim zamanda harcadığı enerji kaç jüldür demiş bize. Birim zaman, yani şurası 1 saniye. Sadece gerilimini ve akımını bulmam yeterli veya istiyorsam akım yerine V bölü R yazacağım için V kare bölü R'den de bulabilirim. Evet. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Bakın artı eksi artı eksi eksi artı. 30, 20 daha 50, 10 çıkardım 40. Yani benim aslında 40 voltluk gerilimim var ve 40 voltluk gerilimi kendi aralarında paylaşacaklar. 6 ve 4 birbiriyle seri olduğu için. Ve doğru orantılı bir şekilde paylaşacaklar arkadaşlar bu gerilimlerini. Ve akımlarının birbirine eşit olması lazım. O şekilde paylaşacaklar. 40 voltumuz var. Ne kadar paylaştıralım? Buna mesela yani 2V kadar vermiş olsam o zaman buraya 3V kadar vermiş olacağım arkadaşlar, değil mi? Bakın bu şekilde 6 bölü 3 2, 4 bölü 2 2 eşit olmuş. Yani toplamda 5V eşittir 40 ise V eşittir buradan 8'dir. O zaman 8 kere 2 16 volt bunun var. 8 kere 3 24 volt da bu. Yani bu şekilde paylaştılar. O zaman şimdi yazıyorum artık. Kimin enerjisiydi? 6 ohmluk şunun. Enerji eşittir V kare. 24'ün karesi yani 24 çarpı 24 V kare bölü R. Direncimiz kaç? 6. 6 ile şurayı sadeleştirdiğimde burası 4 yapacaktır. 4 kere 4 16. Elde var 1. 4 kere 2 8. Bir daha 9. 96 joule.